Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Free Fire oynayacağız. Oynadı Free Fire her zamanki gibi. Bütün arkadaşlar telefon numaramı verdim sınıf arkadaşlarıma. Onlar da benimle oynayacak. Ama daha değil. On, onların da videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Free Fire. Bu oyunun adı Free Fire diyorum ben size. Her zamanki gibi. Aynı oyun zaten. Adımı niye Free Fire oyuncusu koydum o zaman? Durun bakalım. Buradan adam nişan almaya çalışacağız. Bunun on iki mermisi var. Al. altı tane de şey var. Ne bileyim işte bir şey işte. Max'ını çekmiyorum zaten. Max en kötüsü. Hadi başlayalım. Bakalım birikimi birazcık uçuralım. Dur oğlum. Bir dakikada yirmi üç adam kalmış. Çok saçma. Dur. Top otom. Ah, orada adam mı var? Ona çarpmam lazım ama. Yenemezsin beni diyorum bak. Ne silah varmış lan bunun. Zaten bende de aynısını var. Boş ver. Uf, bu silahlarım ben. otuz mermili. Uf. Hadi devam edelim. Adamı arabayla çarpacağım. Ay ben Lamborghini ile gideceğim. Bak abi bak bak bak. Ben bunu arabayla çarpmak istiyorum. Güzel araba ya. Şşt oğlum, kaçmak yok bak. İyi tamam, gel öyleyse. Biraz da pompalı işimizi görür. Çanta kaldıramıyor. Bir tane yardım çantası bulursam sevineceğim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Bir daha da adam çıkarsa hakkımı helal etmeyeceğim oğlum. Lamborghini daha iyi bu ara. Lamborghini mi Ferrari mi belli değil de güzel ama. Şu silahı bırakacağım ya. Bok gibi silah. Sür.
Ha, hepsini de alabiliyormuşuz. Tamam, çanta kaldırıyorsa. Bize de kabul yani. Patlasın. Mini varmış. Mini mini varmış. Mini mini yokmuş. Üstü açık Ferrari'mle ben burada geziyorum. Mini mini. Mini mini yokmuş. Mini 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 mini. Charm cable, amplifier. The five, I get the careful, I get the blue, I down. Uf, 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 uf. Tamam in. Hepsini al. <laughs> Ben bu silahı alacağım. Şunu bırakmak istiyorum yine. Her zaman gibi bırakacağım tabii, seni bırak. Seni bırakmayacağım da kim bırakacağım? <laughs> Aa, aa, aa. Canım full gitmek istiyorum yani. Öyle olacak tabii ki de. Nasıl olsun başka? Arkadaşlar. Şunu patlatabiliyor muyum ya? Patlamıyorsa niye yapıyorum ki? Dur bir tane yüzümüzü göstereyim artık. Yüzümüzü gösteriyorum. Ay yani işe yaramıyorsa ne yapalım? Buradayız. Bu kadarcık yüzüm var. Ne yani? Boş ver. Devam edelim. Sürür. Bu ara sizden bir de yirmi abone olmuşuz. Bunu otuza çıkarırsak zaten yorum yapanlar kanalına zaten abone oluyorum. Onu bilin. Kullanım diyeceğim de ne var? Neyse kullanamayacağız biz. Hazır da. Boş ver. Biz hiçbir şey anlamıyorum bu oyunda. Şu silahı bıraksak. Aa, oyun baka girdi. Heh, oldu. Kıskananlar patlasın. Bu ara Story videolar say- sayesinde yirmi abone olduk. Yani sadece bu videolardan da abone olmak istiyorum. Bu ara Bertugame'nin abonesini geçtik. Size teşekkür ediyorum. yirmi aboneyiz. Bunu CapCut'tan düzeltebiliyorum. Pat çarptık. Oyun P U B G'den kopya falan almaz. Yani Free Fire P U B G'den kopya alabilir de alırsa alsın. Zaten Free Fire ister alsın. Free Fire P U B G'den iyidir. Free Fire mı P U B G mı diyenler yoruma hadi. Her türlüsü ne derseniz ne, ne derseniz deyin. Yani size abone olacağım. Ama küfür hariç. Ben de küfür etmeyeceğim. Şöyle. Zaten ben size küfür etmem. Hadi devam. Ah, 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 ah.
Ah, ah, ah. yirmi abone. Ah. Ha, doğalgaz faturası var mı? Doğalgaz kapanıyor. Bu doğalgaz bile değil ki ya. Boş ver. İki adam öldürmüşüz. Bize değil abi. Arkadaşım diyor ki hep bot çıkıyor. Bot bile çıkmaz yani. İlk oynayışta oynamış o herhalde. Bot çıkmaz ama. Ya abi geç diyor düzgün. Neyse ona da artık oynatacağım. Kafadan vuruş bana dabbeliktir. Orada adam var. Sakin olun. Oradan silah almışsa o güçlü birisidir. Sür. <laughs> Bak ben bu canı doldurayım da bir. Neler var hepsini al. Hepsini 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 hepsini. Uf, bunu da al. Adamın silahı neymiş öyle ya. Uf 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 uf. Al hepsini al al al. Çantam yetmiyor. Yeni çanta al. Hiç gereği yok. Abi çanta gerek ya. Benim bu istediğim pompalı bana yeter hadi. Birazdan uzaktan keskin nişancılık yaparsak iyi olacak. Yes yes. Niye arabayı binemiyorum? No, no. Arabayı mı patlatacağım? Neyse artık arabasız gitmemiz gerek. Şşt pet gel lan, araba patlayacak kız. E, karnımız acıkmış. Hadi şu. Ye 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 ye. Süper silahlarım var bugün. Al lan doldurdum, ne oldu? Hepsi de bende dolu valla. Ben niye bunu aldım ya? Bunu alma tehlikesine bakın. Hiç adamı görebiliyor muyum bilmiyorum. Hadi devam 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 devam. Dariko. Artık buraya gitmem lazım benim. Dur adam var, sessiz.
Şşt faşek. Narın o nişek. Şşt, abi buraya geleceksin sen. Sen buraya geleceksin oğlum. Geleceksin diyorsan geleceksin. Şşt, kaç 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 kaç. Ah ağaç ağaç. Şu ağacın arkasına saklansam iyi olur. Hala nişan geliyor. Öleceğim. Biraz sakin ya. Kullan. Hadi ya. Neyse en azından ikinciyiz bir yerde. İyiyiz de. Neyse. Bu nasıl düştü lan? Bu mu düştü lan? Kaç gündür girmediğim için mi böyle düşüyor? Oğlum burası altındı ya. Bu yeni göre şeyleri hiç ama hiç sevmedim. Ya bana ne ya? Yine bu oyunu oynayacağız. Yeni gelen oyunlara gelelim şimdi. Çevrilmiş arkadaşlarım var mı? Yok mu? Yokmuş da. Son bir kez daha oynayacağız. Gideceğiz. Aynı kostümüm var zaten. Dur da kostüm değiştireceğim. Aynı kostüm. Bu kadını istiyorum ben. Çok güzel bir kadın. İnşallah nişan alacak kişi ben olurum. Ben söylemek istemiyorum. Sapık. Sapık gösterme. Ben bakmıyorum şu an. Elimle kapattım. Oh. Sapık kadın. Sapıtma da görelim. Seni öldüreceğim. Takım arkadaşım tek bu mu? Seni döverim ha.
Yürü git. Pat. Yine oynadım kalın da bu hem. Oyun zaten rastgele bir silah veriyor. Onunla da oynuyoruz. En sevmediğim yer ki var. En sevmediğim değil. Hadi atla kanka. Güvenli bölge. Oğlum. Ay. Ne? Oğlum atla atla. Takım arkadaşım nişan alıyor, ben orada. Ben nasıl vuracağım ya? Yok, ben değiştirmek istiyorum. Hoppala. Hadi kim var? Gel gel güzelim hiç. Ona bas. Aferin. Oradan geç. Aferin. Al onu. Aferin. Aa, sevgili var. Yürü git hadi devam et lan. O ne? Ben onları kesinlikle öldürmem lazım. Oğlum niye yanlarına gidiyorsun? Gebereceğiz ya. Ya oğlum geberdik al ya. Ben sana yanlarına gitme dedikçe gidiyorum vallahi. Oh. Hadi videomuza da son verelim. Bu kim lan? Neyse arkadaşlar, bugün izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.